Poşetimizde iki tane saç düzleştiricisi var. Bir tanesi C V S, bir tanesi Remington. C V S'den başlayacağız. Ben daha sonra Remington'un da kontrollerini sağladım ama Remington'un durumu biraz çok ağır. Yani muhtemelen cihaz hurdaya ayrılacak. C V S'de gördüğünüz gibi kablo dipten kopuk durumda. Remington'u kenara itiyorum. Bu cihazı şimdi nasıl açabilirim ona bakıyorum. Hiçbir tarafında vida yok. Kablonun girdiği yerlerden artık tırnak olduğu düşüncesiyle küçük bir tornavida yardımıyla kastırarak ince ince plastikleri kırmadan çıkartıyorum. Isıdan dolayı plastiklerin tırnaklarında sertleşme olabilir, yani kırılabilir. Onun için aşırı dikkatli bir şekilde açmanız gerekiyor. Gayet sağlam, hiçbir tırnağı kırmadan burayı çıkartmayı başardım. Gördüğünüz gibi kablo dipten kopuk ve patlak durumda. Tehlikeli bir durum. Burada kablonun dipten kopmasını, yani yükünü almasını engelleyen plastik kısım tek parça olarak basılmış. Şimdi bu kabloyu tekrardan bunun içinden geçirme şansınız yok. İçinde iki tane küçük vida var. Bu vidaları söküyorum, çıkartıyorum. İki tane kablo devreye lehimlenmiş durumda. Lehimleri de söküp çıkartıyorum. Şimdi bakın bu parçayı buradan aldım. Detaylı bir şekilde baktım, inceledim. Yani hiçbir şekilde kabloyu bunun içinden tekrardan geçiremezsiniz. Şimdi biz de başka bir yöntem deneyeceğiz. Tekrardan kablonun ucunu biraz açıyorum. Lehim yapacağız. Cihaza bağlayacağız. Çalışacak mı kontrollerini sağlayacağız. Bunlarda ters düz yok. Yani kahverengiyi kahverengiye bağlayacağınız diye bir şart yok. Kabloları tekrardan yerine bağlıyorum. Önce tabii ki devrede kalmış olan kabloları çıkartıyorum. Burada size illaki bir lehim makinesi şart. Kabloları çıkarttım. Yeni kabloları lehim yaparken önce kablo uçlarına lehimi damlatıyorum. Kabloyu iyice lehimi yedirdikten sonra devreye montajını sağlıyorum. Dikkatli bir şekilde lehimleri yapıyorum. Kahverengiyi bağladık. Maviyi de bağlıyorum. Gayet basit bir cihaz yapılmış. Bağlantı işleri tamamlandı. Kabloyu tekrardan alt taraftan geçiriyorum. Vidaların üstüne sıktım. Şimdi bunun dip tarafına ben silikon damlatıyorum. Bu arada cihazı fişe de taktım. Kısa bir süreliğine taktım, çıkarttım. İki tarafta ısınıyor. Herhangi bir problem yok. Kablonun çıkışının olduğu yere bakın silikonları damlattım. İşlemlerimi bu şekilde tamamlayarak üst kapağını tekrardan üstüne doğru oturtuyorum. Bunun işlemleri bu kadar. Dediğim gibi Remington'un biraz durumu ağır. Birkaç işlemler yaptım. Videosunu yayınlayabilecek miyim bilmiyorum. İşlerim biraz yoğun. Herkese kolay gelsin.